Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: El-Müslimu men selimen nâsu min lisanihi ve yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve kıymetli müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Zannın birçoğundan kaçının. Din kardeşinizin arkasından konuşmayın. Her kim ölü din kardeşinin etini yemeyi sever mi? Şüphesiz Allah tövbeleri kabul edendir buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, bir din kardeşimizin o kendisi yokken onun ondan hoşlanmayacağımız şekilde bahsetmiş olmamız gıybettir. Gıybet de büyük günahlardandır. Gerek dünyalık gerek ahiretlik eksikliklerinden, elbisesinin kısalığından, uzunluğundan, her türlü onun hoşuna gitmeyecek söz ve davranışlarda bulunmak gıybettir. Kardeşimizin hakkına girmek demektir ve büyük günahlardandır.
Aynı şekilde dedikodu da iki kişi arasında veya birkaç kişi arasında konuşulan bir konuşmayı bir başkasının duymamasını istediği halde başkalarına aktaran kimseler de dedikoducudur. Bunlar da aynı kapsamdadır. Yine bir ortamda kimsenin olmadığı zannedilerek kapı veya pencere arkasını dinlemek suretiyle orada konuşulan toplumdaki o kişiler arasında konuşulan mevzuyu, konuyu bir başkasına aktarmak da aynı şekilde e, kovuculuktur. Kovucu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete giremez buyurulmuştur. Buradan hızlı bir giriş yaptık. Konumuz e, söylediklerimizdeki sorumluluklarımız. Yani bizim dilimizle e, her yaptığımızdan, her konuştuğumuzdan sorumluyuz. Gıybet, yalan, iftira aynı kapsamda. Yani aslında ağzımızdan çıkacak sözler bizim kaderimize teşkil ediyor. Kaderimizi etkileyebiliyor. Yani söylediklerinize dikkat edin. Düşünceleriniz olabilir. Düşüncelerinize dikkat edin. Değeriniz olabilir. Değerinize dikkat edin. Karakteriniz olabilir. Karakterinize dikkat edin. Kaderiniz olabilir. Yani ağzımızdan çıkacak bir söz kaderimizi teşkil edebilir. Yine e, aynı şekilde Veylül likulli hümezetil lümeze. Hümeze suresinde hepimiz biliyoruz. Elem Tere'den bir önceki sure. Orada Cenab-ı Rabbil Alemin insanların arkasından çekiştiren, konuşan ya da onlar varken bir başkasına çaktırmadan kaş göz işareti yapanların e, vay haline buyuruyor. Onun için mesela biz e, birkaç kardeşimizle oturuyoruz, sohbetimizi yaparken e, bir mevzu geçiyor. Orada bir başkası bir başkasıyla onunla dalga geçmek e, amacıyla, alay etmek amacıyla kaş göz işareti yapması da son derece e, sakıncalıdır. Dinimizce haramdır. Yine dil ile yapılan bir başka günahta yalan söylemek. Müslüman yalan söyleyenlerden olamaz. Müslüman yalan söylerse adı yalancılardan yazılır. Yalancılardan kim yazılıyor? Münafıklar yazılıyor. Münafığın alameti neydi? Üç. Konuştuğunda yalan söyler.
Verdiği sözü yerine getirmez ve verilen emaneti de e, onu da aynı şekilde yerine getirmez, ihanetlik eder ifadesi kullanılmaktadır. Dolayısıyla yani bir insanda e, yalan varsa o insanın o insanda demek ki problem var demektir. Müslüman bir insanın yalan söylemesi sıkıntılıdır. Buna özellikle dilimizde dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde iftira da aynı şekilde. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ayşe validemiz otururlarken bir kadın geliyor. Ee, sıkıntısını, durumunu izah ettikten sonra ayrılıyor. Arkasından e, Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimize diyor ki ne kadar kısa boylu bir kadın değil mi diyor. E, Peygamberimiz hemen o anda uyarıyor. Ya Ayşe, e, gıybet ettin. Hazreti Ayşe validemiz ama ben onda olanı söyledim diyor. Farklı bir şey söylemedim deyince e, eğer farklı bir şey söyleseydin o da iftira olurdu. O da ondan daha büyük bir günah buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, aynı şekilde din kardeşimize yalan söylemek suretiyle yapmadığı bir şeyi e, yaptı diye e, suçlamak da iftira kapsamındadır, yalan kapsamındadır. Bunlar da büyük günahlardandır. E, okuduğumuz ayette ne demiştik? İnna Allahe tevvabur rahim. E, şimdi Allah-u Teala e, şöyle bir şey yaparsınız diyor. Sonunda işte tövbe ile e, bunu affettirebilirsiniz buyuruyor. Yani bizim gıybet ettiğimiz kardeşimizden önce helallik al- alıp işte senin hakkında şöyle bir iftirada bulunmuştum veya gıybet etmiştim veya seninle konuştuğumuz bir sözü aktarmaması gereken bir başka kişilere aktarmış idim. E, bu konuda ben pişman oldum. E, Rabbimden tövbe dileyeceğim, affedilmemi isteyeceğim ama önce senin bana hakkını helal etmen lazım. Sen bana hakkını helal edersen ben de Rabbime tövbemi edip gıybetimden, dilimdeki her türlü ettiğim günahlardan, iftiradan, yalandan dolayı İnna Allaha tevvabur rahim. Muhakkak Allah estaizu billah tövbeleri kabul edendir buyurmuştur. O bakımdan bizim de her defasında yaptığımız günahlarımızın bilincinde olarak, evet, çağımızın hastalığıdır gıybet, dedikodu, e, kovuculuk. Farkında olmadan büyük bir günah işliyoruz. O din kardeşimizden hakkındaki helalliğimizi almazsak, Allah'a tövbe ettiğimizde onun hak, kul hakkıyla tövbe etmiş oluyoruz. O yüzden önce onun helalliğini alacağız. Sonra Rabbimize e, Yalvaracağız, yakaracağız, pişman olduğumuzu dile getireceğiz. Zaten Cenab-ı Rabbil Alemin kul tövbesinde, günahında pişman olursa, önce o pişmanlığını hissederse onu biz işte daha dile getirmeden affederiz buyuruyor. İşte e, nasıl e, siz beni anarsanız ben de sizi anayım buyuruyor Cenab-ı Rabbil Alemin. E, işte fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Siz beni anın, ben sizi anayım. Sakın, sakın nankörlük etmeyin. İşte e, beni anan kulumu e, ben onu daha güzel bir şekilde anarım. Beni sö- yani sözdaş edinirim. Beni bir yerde anan kulumu ben onu başka bir toplumda daha güzel bir şekilde anarım buyuruyor. Bana bir karış gelene bir dirsek boyu, bir dirsek boyu gelen kuluma bir adım gelirim. Bir adım gelen kuluma e, işte yürüyerek yürüyerek bana gelen kuluma da koşarak gelirim buyuruyor Cenab-ı Rabbil Alemin. İşte Rabbimizle aramızdaki e, bağımız böyle kuvvetli olmalı değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, sözlerimiz çok önemli. Ağzımızdan çıkan her kelime, her kelime, her sözün nereye gittiğinin hesabında ve bilincinde olarak konuşmamız lazım. Yani aslında ağızla kulak arasında bir bağ daimi kurmamız gerekiyor. Şimdi e, iletişimde açık olmuyoruz. Toplumda bir araya geldiğimizde kardeşlerimizle konuşurken tam olarak içimizden geçeni ifade etmiyoruz. Bir, bir kardeşimiz de bizden bunun bir başka manalar çıkarmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu manalardan da farklı yanlış anlaşılmalar meydana geliyor. Bunun sonucunda da küslükler, dargınlıklar, e, sıkıntılar yol açıyor. Şimdi biz bazen bu noktada iki din kardeşimizle görüşüyoruz. Onu dinliyoruz. O haklı. Onu dinliyoruz. O da haklı. Yani e, burada büyük bir yanlış anlaşılma meydana gelmiş. O zaman diyoruz ki değerli kardeşlerim, konuşurken ne istediğimizi, nasıl, ne demek istediğimizi tam anlatalım. Karşı tarafın da bunu anladığını tasdik ettirelim. Doğru mu anlattım? Soralım. Yani yanlış anlaşılmaktan kaynaklanan birçok sıkıntı sebebiyle dargınlıklar, küslükler, iletişimde büyük kayıplar meydana gelmekte. Mesela İzmirli bir teyze e, trene biniyor. E, görevliye diyor ki evladım e, Menemen'e gelince bana bir haber ver.
Tamam diyor. Ee, bir müddet tren gidiyor ama Menemen'i geçmişler. Ee, bayağı yarım saat olmuş geçeli. Hemen tren görevlisi e, kondüktöre gidiyor. E, diyor ki bir teyze vardı Menemen'de inecekti. E, biz Menemen'i geçtik. Ne yapacağız diye aralarında konuşup şu karara varıyorlar. Diyorlar ki biz geri geri gelelim. Soranlara işte o e, ray değiştiriyor hani deriz e, diyor ve tren yarım saat geri geri geliyor sevgili dostlar. E, Menemen'e geliyor. E, Menemen'de ne gelince e, tren görevlisi e, teyzeyi kaldırıyor. Teyze diyor, hadi diyor Menemen'e geldik. Yaşlı teyze çantasından bir ilaç çıkartıyor ve ilacını içiyor. Yani o kendisine göre İzmir Menemen arasındaki saati hesaplamış. O dönemde bir e, ilaç içeceğini düşünmüş ama tren görevlisi onun Menemen'de ineceğini zannetmiş. Değil mi? Yani iletişimde açık olalım. İfadelerimizi tam net kullanalım. Konuştuğumuz her sözün kayıt altına alındığını, bize ahirette dinlettirilerek şahit olacağını hakkımızda unutmayalım. Şimdi son olarak e, şunu söyleyeyim. E, bizler ağzımızdan aldığımız her nefeste şu çıkıyor. Allah lafzından elifsiz Allah lafzını okuduğumuzda lillah mana bozulmuyor. Yine Allah hı işaret ediyor. Yine Allah. Lamsız okuduğumuzda hı, yani o sondaki h'yi okuduğumuzda hı yine onu işaret eder. Yine Allah demektir. Hı. Ağzımızdan nefes alıp verdiğimizde her ağzımızdan çıkan kelimesi Allah dedirtiyor. Yani biz her nefes alıp verdiğimizde her nefes alıp verdiğimizde Allah diyoruz. Onun için bu her nefesinde Allah diyen dil yalan söyleyemez, iftira edemez, gıybet, dedikodu, kovuculuk yapamaz. Evet, yine şu son sözlerimle bağlıyorum. Bizler anne baba olarak çocuklarımızın ilk rol modelleriyiz. Sabah kalkınca Bismillah deyip yataktan kalkan bir babanın çocuğu da Bismillah deyip yataktan kalkacak. Sabah kalkıp ya yine mi uyandık diye küfürle başlayan bir babanın çocuğu da küfürle başlayacak sabaha. Ya da en ufak başına bir sıkıntı geldiğinde, bir musibet geldiğinde ya bu başımıza nereden geldi diye sonunu küfürle tamamlayan bir babanın, bir ebeveynin çocukları da aynı şekilde O durumda küfürle karşılık verecekler veya e, bedduayla karşılık verecekler. Yani bir baba Allahu Ekber deyip evde iki rekat namaz kıldığında illa küçücük çocuğu da yanında gelip namazını kılacak. Yani babalar, özellikle anne ve babalar kullandığı kelimelere çocuklarının yanında özellikle gayret göstersinler. Küfür, kötü söz, iftira, yalan, her türlü bunların kötü olduğunu, özellikle onların bizlerden bunların kopyalayıp yapıştırarak kendi karakterlerine yansıttıklarını unutmayalım. Bizler Kur'an, ağızlarımız Kur'an ağzı, bizim ağzımız kelime-i şehadet ağzı. Bir kelime-i şehadet getirelim ve bitirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Allah rızası için El Fatiha.